Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi ve sevilen oyuncularımızdan yepyeni haber ve görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Ada Masalı'nın sevilen oyuncusu Ayça Ayşin Turan bugün Instagram üzerinden yepyeni fotoğraflarını paylaştı. İşte sizler için güzeller güzeli oyuncumuzun birbirinden güzel fotoğraflarını takdim ediyoruz. Umarız ki videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.